İstanbul Halkalı Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mikrofonda ben Nazmi Menteş. Teknik analizde Zeki Karalı hocamla birlikteyiz. İstanbul Gençler Ferdi Boks Şampiyonası'nda doksan kilo mücadelesi. Kırmızı köşede Talha Güleç Fenerbahçe. Mavi köşede Muhammed Ali Sincar Ferdi olarak karşılaşmaya devam ediyorlar. Maçın hakemi Murat Türkmen. Evet, teknik analizdeki Zeki hocama mikrofonu veriyorum. Buyur hocam.
Evet, doksan kiloda toplam beş sporcu katılmış İstanbul Şampiyonası'na. Kırmızı köşe bir ma- ikinci maça çıkıyor. Bir maç kazanarak e, gelmiş. Mavi köşe iki maç kazanıp üçüncü maç olarak finale gelmiş. Her iki sporcumuza da başarılar diliyoruz.
Bu arada uzun süredir aramızda olmayan sevgili Vedat Sizgen e, hocamız da yanımızda. Bize biliyorsunuz fotoğraf direktörü olarak hizmet ediyordu. Ringin köşesinde kendisini e, görürsek şaşırmayalım fotoğraf çekerken.
Oo, dirsek geldi. Dirseğe çenesi.
Dirsek mi geldi?
Evet. Hayır. O şey yaparken dirsek dirseğine vurdu demek ki.
Oo. Problem var şimdi.
Kroşeyi, kroşeyi dirseğine vurdu.
Eyvah eyvah.
Orada e, kasta şişme var. Umarım ciddi bir şey yok.
Oo, e, kopma falan da olabilir hocam. Ya bu şekilde maça devam edemez hocam. Eğer orada...
Edemez, edemez.
Evet, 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 evet. Çok üzüldüm ya.
Edemez.
Of. Bu kas sakatlanması kadar kötü bir şey yok. En az bir sporcunun bir senesini, bir buçuk senesini alır.
İşte onu hemen açma germe yapıp o kası düzeltmeleri lazım. Doktor var, doktor gerekeni yapar herhalde.
Evet, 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 evet. Of.
Mutlaka dirseğine geldi o.
Ya çok üzüldüm ya. Yani kas sakatlanması kadar kötü bir şey yok. Kemik olsa, kemik kırılmış olsa bir iki ay içerisinde kaynar. Ama kas arkadaş en az bir buçuk sene bir sporcunun hayatından alıp götürür. Kazadır işte hocam. Bazen böyle talihsizlikler olabiliyor.
Evet, mavi köşede Muhammed Ali Sincar kardeşimizi tebrik ediyoruz. Ama kırmızı köşedeki sporcumuza da son derece üzülüyoruz. Keşke olmasaydı. Kendisine çok geçmiş olsun diliyoruz. Umarım tez zamanda sağlığına kavuşur ve kendisini tekrar ringlerde sağlıklı bir şekilde görürüz. Yapacak bir şey yok. Bu bir kazadır, oluyor. Nitekim işimizin doğasında bu var.